Biz de şimdiden Türkiye'nin ikinci astronotu Tuva Cihangir Atasever'e bu görevde başarılar diliyoruz.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin astronotları Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'le Yeni Uzay Görevi ve Bilim Misyonu konulu basın toplantısına katıldı.
Üzere icra ediliyor olacak. E, malumunuz Uluslararası Uzay İstasyonu yeryüzünden dört yüz kilometre, yaklaşık dört yüz kilometre uzaklıkta. Ve
Bakan Kacır toplantıda soruları yanıtladı.
e, iki astronotumuz var, iki vatandaşımız bütün bu süreç boyunca e, konuşmamda da ifade ettiğim gibi gerekli tüm eğitimleri aslında birlikte aldılar. Ve biz de en başından itibaren e, iki astronot yetiştireceğiz. İnşallah birinci astronotumuz Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek. İkinci astronotumuz da yörünge altı araştırma uçuşu yapacak diye planlamıştık. Az önceki soruya da e, ilave bir cevap daha e, ifade etmiş olayım. Baştan itibaren de bu yörünge altı araştırma uçuşunun e, bizim için ilave bir maliyet oluşturmamasını da açıkçası önemsemiştik. E, İnşallah şimdi biz son düzlükteyiz. Hayırlısıyla Tuva Cihangir Atasever'i e, bu misyonu e, icra etmek üzere hazırlamış durumdayız. Ümit ediyoruz ki bir problem yaşanmayacaktır. Bizim Milli Uzay Programı kapsamında on farklı hedefimiz var. Bunların bir kısmı insanlı uzay araştırmaları ile ilgili Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında yürüttüğümüz işler. Bir kısmı uydu geliştirme faaliyetlerimizle ilgili ki az önce ifade ettiğim gibi görüntüleme uydularından sonra artık Türkiye haberleşme uydularını kendi imkanlarıyla geliştirebilir, üretebilir hale geldi. Önümüzdeki dönemde bölgesel konumlama ve zamanlama sistemini yerli ve milli olarak geliştirmeyi hedefliyoruz. Bir kısmı uzay sanayi ekosistemimizi geliştirmeye dönük Ankara'da kuracağımız uzay teknolojileri geliştirme bölgesi ve yine bu ekosistemin gelişimine dönük diğer yapacağımız çalışmalar. Bir kısmı uzaya bağımsız erişim hedefi, bunun için bir uluslararası uzay limanı kurma projesi ve aynı zamanda hali hazırda sürdürdüğümüz roket projelerini hedeflerimize eriştirmek. Ay programı e, Türkiye'nin insanlı uzay araştırmaları kapsamında sürdürdüğü bir program değil. Ay'a erişimi gerçekleştirmek üzere kendi bilim insanlarımızın ve mühendislerimizin geliştirdiği bir uzay aracını yine kendi bilim insanlarımızın, mühendislerimizin geliştirdiği bir hibrit roket motoruyla birlikte ateşlemeyi ve bu teknolojiyi uzayda tarihçe kazandırmayı amaçlıyoruz. Bunu başardığımızda uyduların yörüngeler arası transferini yapabilecek uzay araçlarını Türkiye'nin rekabetçi şekilde geliştirebilmesi gibi bir fırsat doğacağını ümit ediyoruz. Dolayısıyla aslında Milli Uzay Programı'nın on farklı hedefi var. Bunların bir kısmı birbiriyle doğrudan ilintili hedefler, bir kısmı da kendi mecrasında sürdürülen projeler.